Değerli yurttaşlarım, şunun altını çizmek istiyorum. Zafer Partisi'nin muhalefeti sadece saray rejimine değil, iktidarı ve muhalefetiyle birlikte mevcut sistemedir.
Onların işi, mesleği, vazifesi, görev emri bu. Bizi asıl endişelendiren CHP'nin başındaki zatın aynı küçük siyaseti ülkede kin ve nefret tohumları atma pahasına sürdürmesidir.
Buradan milletimizin sureti muhalefetten görünen utangaç saray beslemelerinde uyarıyorum.
Zafer Partisi'nin muhalefeti, iktidarı ve sözde muhalefetiyle vurguncu düzene karşı bir muhalefettir. Kamu özel işbirliği adı ile verilen beşli çete soygunlarına da karşıyız. Ancak CHP belediyelerinde AK Partili müteahhitlerle devam eden soygunlara da karşıyız.
Buradaki aylık, yıllık bedel eğer onun aleyhine ise farkı kim ödeyecek? Onu bizler devletin kasasından biz ödeyeceğiz.
Zafer Partisi'nin muhalefetiyle Türk halkının kaynaklarının sömüren iktidar ve sarı muhalefet çetelerine karşı duruyoruz. Zafer Partisi'nin muhalefeti siyasetçinin dostu siyasetçidir diyerek Türk halkına karşı komplo kuran iğrenç siyasete karşı muhalefettir.
Ekmek için Ekmelettin.
Kimse kusura bakmasın. Adam gibi tıpış tıpış gideceksin, oyunu kullanacaksın.
Zafer Partisi 1921 Anayasası zemininde birleşen AK Parti, CHP, İyi Parti, DEVA, Saadet, Gelecek ve DP karşısında Atatürk çizgisinde 1924 Anayasasını, milli ve üniter devleti savunan muhalefettir.
Ülkemizde bulunan kaçak veya sığınmacı kimseye bir düşmanlığımız yok.
Gördüm, yemin ediyorum kafa keseceğim ben. Benim kafa keseceğim şimdi. Kafa keseceğim şimdi.
Bana hem keder hem mutluluk. Acı çekmeye gönüllü olmak. Niye? Ruhunu o işten alamamak. Niye?
Vicdansız olup sığınmacılara sövmekle suçlanıyoruz Meral Akşener tarafından.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Zafer Partisi Atatürk çizgisinde Türk milliyetçisi bir partidir. Vicdansız olanlar onlarca Türk genci Türkiye'de sokaklarda Suriyeli çeteler tarafından öldürülürken bir tanesinin annesine telefon edip başın sağ olsun diyemeyen Meral Akşener gibi siyasetçilerdir. Biz Zafer Partisi olarak öldürülen çocuklarımızın yanında olduk ve onları öldüren Suriyelilere karşı da en sert dili kullandık. Ama Suriyelilerin Suriye'ye Türkiye'nin dostları olarak dönmesi gerektiğinin de her vesileyle altını çizdik ve Türkiye'nin önüne İyi Parti'nin ve diğer sarı muhalefet partilerinin yapamadığı ve AKP'nin de tam tersini yaptığı bir projeyi koyduk. Neydi bu proje? Anadolu Kalesi projesi. Hepsi bir sene içerisinde ülkelerine dönecek. Devletler hukukuna göre, Türk milli hukukuna göre ve insani şartlar altında.
Mesela benim oğlum Habitat bünyesinde bir sosyal sorumluluk projesi olarak Kayseri'de, Mersin'de ve İzmir'de Suriyeli gençlere startup deniliyor, girişimcilik anlattı.
Gelen bilgi 900 bin kişiye vatandaşlık verildiği doğrultusunda ve bu sayı daha da artıyor. Bunun için önümüzdeki ilk seçimlerde vatandaşlık verilenlerin oy kullanmasını engellemek amacıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne Zafer Partisi olarak bir yasa tasarısı teklifi verdik ve 10 sene boyunca vatandaşlık alanlar oy kullanamasınlar dedik. Bu konuda muhalefeti de bilgilendirmek istedim ama inanılmaz bir şekilde sarı muhalefet bu konuyla hiç ilgilenmiyor. İşte biz anketlerde şöyle çıkıyoruz, böyle çıkıyoruz diyorlar. Arkadaşlar bu Suriyeliler anketlere girmiyor. Kimse vatandaşlık verilenlere sormuyor. Aldın artık oy kullanacak mısın diye. Yarın Zafer Partisi dışında kimse bu konuda ciddi bir tavır alıp Türk halkını bilgilendirme çaba sarf etmediği için seçim sonuçlarında birden karşılarına hiç beklemedikleri milyonlarca seçmen gelirse bu ne demesinler, ben şimdiden söylüyorum buradan, vatandaşlık şakır şakır veriliyor.
Hükümet olarak valiliklerimiz kanalıyla aynen yedirmeye, içirmeye, giydirmeye devam edeceğiz.
Sayın Erdoğan, Sayın Soylu, duyuyorsunuz değil mi?
Duysun.
Ha, duyuyorsunuz değil mi?
Yeter çektiğimiz.
Bak Türk halkı konuşuyor burada. 40 milyar dolar harcadım, bir 40 daha harcarım derse.
Acımızdan öldürüyorsun bizi, acımızdan.
Ha.
77 yaşındayım. 70 daha mı yaşayacağım la?
250 metrekarelik yerel mimarisiyle onlara konutlar yapsak, 300 metrekare olabilir vesaire. Bir de çevresinde şöyle bir ufak 100-150 metre bahçesi olsa, onu da ekip biçse, bu insanlar hiç olmazsa hazır balık değil, balık tutmayı da orada öğrenmiş olur. Bunu
Üstelik neden Türk milleti kendi şehidinin evinin sıvası yokken, bakın tekrar ediyorum, kendi şehidinin evinin sıvası yokken Milyonlarca Suriyeli'ye neden ev sahibi yapsın?
3 milyon 700 bin Suriyeli bizim kardeşimizdir ve biz bu kardeşlerimize sahip çıktık, sahip çıkıyoruz ve sahip çıkacağız.
Arkadaşlar açık söyleyelim. Türk milletinin hiç kimseden sığınmacı ve kaçakları ülkelerine yollamak için izne ihtiyacı yok.
Varsın gidiyorlarsa gitsinler. Bizler de üniversiteleri yeni bitiren doktorlarımızı buralarda istihdam ederiz.
Bakın ilginç olan başka bir şey var. Adliyelere girerken silahlı giremiyorsunuz. AVM'lere girerken de silahlı giremiyorsunuz. Ama hastanelere girerken belinizde tabancanızla veya bıçakla girebiliyorsunuz. Doktorun önünde üzerinizi çıkartırken silahı çıkartıyor, yanınızdakine veriyorsunuz veya masanın üzerine koyuyorsunuz. Olacak şey değil. AVM'lere sokulamayan silah hastaneye nasıl sokulur?
Bu yolda aynı anlayışla devam ediyoruz. Suriye'den, savaştan çıkıp ülkemize sığınan bu kardeşlerimize sonuna kadar sahip çıkacağız. Bay Kemal, siz ne derseniz deyin, biz oradayız.
Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılmasını istiyorsanız, Osman Kavala'nın serbest bırakılmasını istiyorsanız bize katılacaksınız.
Köylüye, çiftçiye Zafer Partisi söz veriyoruz. Gübreyi maliyetinin altında vereceğiz.
Fındığın %42'sini tek başına Şanlıurfa üretir.
3 sene maliyetinin altında vereceğiz. Yeter ki üretin. 1. 2. Tohumu da maliyetinin altında vereceğiz. Çünkü Türk halkının aç kalmasına izin vermeyeceğiz. Bu da yetmeyecek. Daha da ucuz olması lazım. Nakliye şirketlerine de sadece o hatta nakliye için sıkı bir kontrolle mazotu büyük şehirlere nakliye sırasında indirimli olarak vereceğiz.
Konya zengin bir ülke.
Mazottan da KDV'yi, ÖTV'yi kaldıracağız. Ve KDV ve ÖTV kalktıktan sonra mazotun üzerinden tekrar indirim yapacağız. Üretimde kullanılmak şartıyla.
Çorum aynı zamanda ciddi ihracat yapan ülkedir.
Biz belirli ürünlerde çiftçiye alım garantisi vereceğiz. Evet sevgili çiftçiler. Üretirken bileceksiniz ki hasat sonunda devlet sizi ortada bırakmayacak.
10 milyon işsizimiz var. 10 milyon. 10 milyon işsiz. Her muhtarlığa bir kişi özel kalem müdürü olarak atanırsa mesele bitiyor.
Devlet sizi tüccarın eline, insafına bırakmayacak. Alım garantisi vereceğiz.
Ya sen kimin cebinde nereye neyi bedava yapıyorsun?
Ya olur mu öyle şey demeyin. Bu ülkede 20 yıldan beri 5 müteahhite hasta garantisi veriliyor. Kimin hasta olup olmayacağını nereden biliyorsunuz?
Hastaneye hasta garantisi veriyorlar. Yolcu garantisi veriliyor havalanları için. Köprüler için geçiş garantisi veriliyor, araç geçiş garantisi. Biz bu garantileri vermeyeceğiz. Verilenleri de geri alacağız. Ama Türk köylüsüne, Türk çiftçisine alım garantisi vereceğiz.
Helalleşeceğiz dostlarım. Helalleşeceğiz.
Biz Atatürk adına helalleşmeyeceğiz. Biz Atatürk adına hesaplaşacağız. Atatürk Cumhuriyet düşmanları, Türk düşmanları.
Büyük hayalim başbakan olmak.
Durum bu olunca kazanacak, açık ara kazanacak tek aday Mansur Beyken, Mansur Bey'in ya o Ankara'da işine devam etsin şeklinde bir yaklaşımla tasfiye edilmesi bir antidemokratik ama daha önemlisi Türkiye'nin elinden bir değişim şansını alıyor.
Biz aynaya baktığımız zaman heyecan, enerji, güç, iman, istikrar, bayrak, vatan, millet.
Hadi oradan! Bütün Türkiye'ye, bütün hukuk ve demokrasi dostlarına, büyük Türk milletine selam olsun. Sağ olun, var olun.